Türkiye'de tek kadın genel başkana sahip siyaset yapan bir partinin grup başkan vekili. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Lütfü TÜRKKAN. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Bugün tanıtımı böyle yapıyoruz çünkü bugün 8 Mart Kadınlar Günü ve siz de bu konuda ayrıcalıklı bir siyasi partisini şanslı olarak evet nitelendirebilirsiniz.
Evet. Şanslıyız o konuda.
Sizin genel başkanınız siyasette şu an gelecekteki önemli bir siyasi figür olmaya aday bir kadın, bir hanımefendi Sayın Meral Akşener. Gerçekten hepimizin yüzünü güldüren bir şey bu siyasette bir farklı renk olması ve siyasete kendi adına, kadınlar adına ve siyaset adına bir şey kazandırmak için çaba ortaya koyması. Öncelikle 8 Mart'la ilgili söyleyeceğiniz neler var? Sizi dinlemek isterim.
8 Mart'la alakalı, 8 Mart biliyorsunuz Emekçi Kadınlar Günü aslında. Fakat bütün dünyada bu sadece Kadınlar Günü olarak kutlanıyor. Emeğin kutsallığından yola çıkarak emekçi bütün kadınların Kadınlar Günü'nü ben de kutluyorum. Ama daha güzel şeyler konuşabilseydik keşke bugün de. Şimdi önümde gelirken <clears throat> bir takım raporlarla beraber geldim. 2008-2020 yılları arasında 3621 kadın erkek cinayetine kurban olmuş. Sadece 2020 yılında 300 kadın öldürülmüş. Bu rakamların varlığı altında Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Kadınlar Günü'nü keşke böyle çiçeklerle, böceklerle, kadınlara iltifatlar yaptığımız, kadınların değerini anlattığımız, kadınların hayatımıza kattıkları güzellikleri anlattığımız bir gün olarak kutlayabilsek. Ama biz bugünü böyle kutlamak yerine daha geçen gün, 2 gün evvel kadına şiddetin bir video ile sosyal medyaya düştüğü anı hatırlayarak kutluyoruz.
Ne yazık.
Umuyorum bu eğitimden kaynaklı, toplumun genelinde alakalı eğitimden kaynaklı kadına şiddet meselesinin bir an önce Türkiye'de sona ermesini dileyelim. Öyle başlayalım. Bütün annelerimizin, başta şehit anası annelerimizin olmak üzere eşim ve bütün kadınların önünde saygıyla eğiliyorum.
Evet. Hemen bir son dakika haberi geldi. İstersen bununla başlayalım Sayın TÜRKKAN. Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı ve AKP Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ 1374 milletvekili fezlekesinin tek tek incelemeye alındığını söylemiş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından karma komisyona iletilen bu fezlekeler komisyonca değerlendirilecek demiş. HDP 961 fezleke ile ilk sırada diyor. 246 fezleke ile CHP, yine Demokratik Bölgeler Partisi'nin 55, Bağımsız milletvekillerinin 33, AKP'nin 14, İYİ Parti'nin 12, MHP'nin 10 fezlekesi varmış ve bu fezlekeler tek tek ele alınacak diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Nasıl 1347 fezleke?
Yani 1374 sanıyorum rakam. 1374 dosyanın tek tek ele alınması ciddi bir zaman gerektirir. Bunların içerisinde terör suçlarına bulaşmışları ayırıp diğerlerini farklı dosyaları da ayırarak tasnif ederek de başlayabilir. Nasıl bir yöntem izleyecek karma komisyon bilmiyorum ama 1374 dosyanın yeni baştan incelenip üzerinde karar verilmesi ciddi bir zaman alır. Yöntemlerin, inceleme yöntemlerinin ne olacağını da bilmek lazım. Onu da açıklasaydı keşke Sayın Bekir Bozdağ.
Değil mi yani?
Önümüzdeki günlerde bu biraz daha netleşir sanıyorum.
1347 milletvekili, 1274 dosya mı var toplam?
1347 mi? Öyle biliyorum.
Evet.
Aklımda yanlış kalmadıysa.
Aha. Çünkü HDP'nin sanırım 57 milletvekili var, 961 fezlekesi var. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Yani Demokratik Bölgeler Partisi bir milletvekili yok mu?
Sanıyorum.
55 nasıl dosyası oluyor?
Onların iki milletvekili, daha sonra bir kişi daha iki milletvekili olmuş olabilir.
Bir milletvekili var parlamentoda.
Öyle mi baktınız mı? Ben bakmadım gelirken.
Baktım. Bir hanımefendi var HDP'den ayrılıp kopup o partinin genel başkanlığını yapan. Sadece ona ait herhalde bu 55 fezleke. Çünkü başka yönetici olsa başka milletvekili yok.
Evet.
Çok enteresan geldi bana. İYİ Parti'nin 12 kimlerin var fezlekesi Sayın Başkan?
Vallahi şöyle, mesela daha önce milletvekilliğinden önce bir kavgaya karışmışsınız. Ondan sonra mahkeme sürerken milletvekili olduğunuzu öğreniyor. Bununla ilgili de meclise rutin bir işlem, yazı yazılıyor. Diyor ki yargılamak istiyoruz, milletvekilliğini kaldırılmasını talep ediyoruz diyorlar. Bu genelde bir teamüldür. Bu tip dosyaların önemli bir kısmı, tamamı hemen hemen hep milletvekilliğinin sonuna bırakılır.
Değil mi? Usul öyle.
Öyledir. Yani ben bir dönem milletvekiline kısa bir dönem ara verdiğimde böyle biriken bir dosyam vardı. 23'e yakın dosyam vardı. Yani ilk 2 ay mahkemeden <laughs> çıkamadım.
Yargılandınız, beraat ettiniz.
Evet, hepsinden beraat ettim. Bitti.
Bu tip dosyalar çoktur burada, öyle düşünüyorum.
Evet. Bir şey soracağım. Yani bugün yine bir tartışma vardı. Bence siyasette şimdi her şeyi sorgulayamazsınız ama gereklilik diye konuştuğunuz zaman bana çok gerekli bir tartışma gibi gelmedi ama size sormam da lazım. Çünkü bugün gündemdeki konulardan biri. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun attığı bir tweette Pervin Buldan'la Meral Akşener'i aynı tweette etiketlemesine bazı milletvekilleri tepki gösterdi. Yavuz Ağıralioğlu var, Genel Başkan Yardımcısı, o da tepki gösterdi. Bu kadar bir hassasiyete gerek var mı? Sonuç olarak Kadınlar Günü, yani nasıl değerlendirdiniz siz?
Yani şöyle, aslında benim bu konuda çok fikir mülahaza etmem doğru olmaz. Netice itibariyle bizim muhatabımız burada genel başkan muhatabı Sayın Ekrem İmamoğlu değil. Yani biz CHP'nin kurumsal kimliği üzerinden değerlendiriyoruz. Şimdi Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat'ta başka bir tweet atarsa bununla ilgili fikir yürütmemiz doğru olmaz. Yani bizim muhatabımız kurumsal manada neticede Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Arkadaşlarımızın rahatsız olduğu doğrudur. Bu konudaki rahatsızlıklar vardır. Böyle bir şeye niye gerek duymuştur onu da bilmiyorum. Yani şehit anaları var bu Türkiye'de. Şehit analarının nezdinde bütün analarını keşke Analar Günü'nü kutlasaydı mesela Sayın İmamoğlu. Üstelik İstanbul'da yaşayan kadınların birçok sorunu var. O sorunlara yönelik biraz daha farklı şeyler söyleseydi. Mesela bu anneler gününde, bu Kadınlar Günü'nde kalkıp İstanbul'da yaşayan kadınlarımızın şu sosyal meselelerini çözeceğiz deseydi bir belediye başkanı olarak çok daha iyi olurdu gibi geliyor bana. Biraz yerelin sorunlarına eğilmekte fayda var. İstanbul çözüm bekleyen sorunlar yumağı bir şehir. Uzun bir süre Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimi altında kaldı. O sorunların çözümüne odaklanmak çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Herkes işini iyi yaparsa Türkiye çok iyi olur.
Anladım. Mesajınız gayet açık. Ve Sayın İmamoğlu da kendi işini yapsın, diğer işlere çok <laughs> bulaşmasın anlamında.
Ya ben demedim, onu da siz dediniz de ne anladıysanız bilmiyorum.
<laughs> Hayır, hayır. Peki Sayın Başkan, bu siyasette bu fezleke tartışması çok yani aslında Türkiye'nin gerçek gündemi bundan uzak diye düşünüyorsunuz ama eğer bu fezleke tartışması yarın öbür gün sübuta erer, genel kurula gelir ve oylamayla milletvekillikleri düşürülürse Türkiye'yi doğrudan etkileyecek bir başka faktör ortaya çıkacak. Ara seçim olabilir bu. Yani 30 milletvekili, şu an 15 milletvekili boş milletvekilliği. 15 milletvekilinin daha bir şekilde yargılanıp belki Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun şeyi okunduktan sonra 16 olacak. Kalacak 14 milletvekili. 14 milletvekilinin mecliste milletvekilliğinin düşürülmesi durumunda siyasette yeni bir dönem başlıyor. Kim ne derse desin. Yani ara seçimle birlikte belki de erken genel seçim.
Bir şey yanlış söylediniz.
Buyurun.
Bu oylama, bu milletvekillerinin Milletvekillerini düşürecek bir oylama değil.
Süreç içinde söyledim bunu.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bugün geldi, oylandı, gitti, yargılanıp onanması gelmesi yani iyi ihtimal bir sene.
Bir sene mi sürer?
Çok Türkiye'de öyle bir dava yok. Daha sonra da şöyle bir problem var. 74. maddeye göre yanlış hatırlamıyorsam seçime bir yıl kala ara seçimi yapamıyorsunuz. Yani düşürülse bile o zaman ara seçime yine gidemiyorsunuz. Yani bu takvimi şimdi seçimlere 2,5 yıl gibi bir zaman kalmış. 1,5 yıl sürse bunların fezlekeleri gelse, düşse, yargılansalar, ceza alsalar, meclis oylamaya gelse iyi ihtimal 1,5 sene Türkiye'nin dava süreçleri takip ettiğinizde. Bu sefer de karşınıza bir yıllık o süre geliyor. O bir yıllık sürede de erken seçime gitme ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Bu doğru bilgilenilsin diye söylüyorum. Yani sürecin işlediğinin nasıl olduğu bilinsin istiyorum. Fezlekelerle alakalı olarak şimdi karma komisyona gittikten sonra komisyon üyelerimiz tarafından da biz de bilgilendiriliriz. Ama şu anda dosyalarla alakalı hiçbir bilgimiz yok. Mesela enteresan bir şey söyleyeceğim size. Ben kendi milletvekillerimin dokunulmazlık fezlekeleriyle alakalı, meclise gelen fezlekeleriyle alakalı olarak kendim dilekçe verip öğrenemem grup başkan vekili olarak. Bizzat milletvekilinin kendisinin gidip o dosyayı alması lazım. Ben kendimden biliyorum. Benim de bir tane fezlekem var. Bir hakaret davası. Yani dediler ki böyle böyle şey gelmiş. Arkadaşlar telaşlanmışlar, hemen gitmişler. Demişler ki yok, Lütfü Bey kendisi gelip alabilir. Bir hakaret davası. Neticede ya o milletvekilleri kendileri alıp söylerler veyahut da karma komisyona geldiği zaman biz milletvekillerimiz vasıtasıyla da onu öğreniriz. Bir içerilerine bakacağız. 1300 kusur tane dosyanın içerisinde neler var neler yok. Dokunulmazlıkların kaldırılmasını gerektirecek hangi dosyalar var onlara bakacağız. Ona göre de karar vereceğiz. Ama terör konusunda hassasiyetimiz bütün Türkiye tarafından bilinir. Terör örgütü PKK'ya ve onun savunucularına karşı olan tepkilerimizi bütün Türkiye bilir. Bütün bu değerlendirmelerin içerisinde, bütün bu fikriyatımızda mutlaka beraberinde hareket ederiz.
Yani fezlekelerin oylanması sırasında İYİ Parti,
Terörle iltisaklı terör meselesi çok önemli. Kime terör, kime terörist denildiği meselesi bu iktidara göre değil, dosyada hukuki tanımlarına göre bakarız. Çünkü iktidara göre bakarsak yani muhalefet olan herkes terörist.
hepimiz teröristiz.
Yani <laughs> Boğaziçi Üniversitesi'ndeki çocuk da terörist. Annesi Sarıyer Adalet ve Kalkınma Partisi Kadın Kolları Başkanı, meclis üyesi. O çocuk da terörist yani. O çocuk da terörist değil. Ben de biliyorum öyle olmadığını. Adalet ve Kalkınma Partisi de biliyor. O çocuk bir genç, üniversitedeki bu kötü yapılaşmaya isyan etmiş. Normal. Biz de yaptık zamanında. Onlar da yaptılar. Ben mecliste de onu söyledim. Bu parlamento çatısı altında benim en az 3-4 defa Güvenlik şubeye gidip hakkında bilgi aldığım, sonra çıkması için yardımda bulunduğum öğrenciler vardı. O cuma gösterileri, başörtüsü gösterileri sırasında. O çocuklardan bir kısmı, birkaç tanesi şu anda milletvekili. Benle aynı parlamentoda görev yapıyorlar. O çocuklar terörist miydi? Değildi tabii ki. Onlar da hak arıyorlardı. Bu şekilde değerlendirmek lazım. Yani uluslararası normlara, evrensel normlara uygun, Türk hukuk sistemine uygun terörist yaklaşımı bizim için asıl olan. Terör tanımı da öyle. Dolayısıyla sadece bunlar terörist, bunlar terörle ilişkisi değil. Dosyada iyi de hukukçularımız var. Genel merkezimizin de hazırladığı bir hukuk masası var. Bu fezlekeler geldiğinde hepsini tek tek inceleyip orada çıkacak sonuç, kararımız mutlaka hukuki olacak.
Yani şöyle milletvekillerini bilgilendireceksiniz grup kararı alamayacağınıza göre.
Tabii canım, hepsine de bu konuda bildireceğiz. Şu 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 dosyalarda şöyle bir şey saptanmıştır.
Ha, yani
Ondan sonra milletvekilleri de kendi iradeleriyle oy verecekler.
karar sizin diyeceksiniz. Vicdanınıza göre.
Aynen öyle.
Yani o. Peki Sayın Başkan, aslında Türkiye'nin gerçek gündemine geçelim. Ya bugün bir haber okudum. Çok canımı sıktı. Yani uzun zamandan beri canımı sıkıyor. Şimdi müzisyenler, ya peş peşe bu insanlar, çok hassas insanlar. Ruh yapıları çok zarif ve ince insanlar. İçli insanlar. Bu insanlar aç kalmayı, bu insanlar işsiz kalmayı, bu insanlar parasız kalmayı gururlarını yediremiyorlar. Bir müzisyen daha intihar etti. Adana Osmaniye'de Yusuf Karayiğit. Sosyal medya hesabında bir arkadaşı paylaşmış ve şöyle demiş. Dün Taksim Meydanı, sahiller, AVM'ler her yer kalabalıktı. Herkes normal hayatına devam ederken pandeminin tek suçlusu olarak ilan edilen müzik sektörü oldu. İnsanlar ölmeye devam ediyor ve bu konuyla alakalı tek bir konuşma bile yok. Bu insanlar yok hükmünde görülmeye daha ne kadar devam edilecek? Toplu intiharlar olduğu zaman mı demiş. Ne yazık ki Yusuf Karayiğit Osmaniye Adana'da yine intihar etmiş. Daha önce Duranay, Mehmet Mert El gibi İzmir'de, İstanbul'da, Adana'da peş peşe intiharlar olmuştu. Yani bu insanların sesini kimse duymayacak mı başkan ya?
Şimdi bugün buraya gelmeden evvel Kadın Kolları'nın kongresi vardı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan da hitap etti. Kongre sırasında çok büyük gürültüyle bir müzik vardı. Çalınan müzik vardı. Erdoğan konuşmasından önce o müzikle beraber kongre yapıyorlardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticilerine buradan seslenmek istiyorum. Bu çocuklar var ya, bu intihar edenler. Sizin o coşarak yaptığınız kongrelerdeki müziği yapan çocuklar. Bu çocuklar açlıktan şimdi ölüyorlar. Siz orada bağıra çağıra, birbirinizin omuzlarına çıkarak kongreler yaparken o sizi hareketlendiren, sizi coşturan müzikleri yapan çocuklar açlıktan ölüyorlar. Bunun en çarpıcı yanı bu. Siz onların yaptığı müzikle coşarken o müzik yapanlar açlıktan ölüyorlar. Ve bu çocukların önemli bir kısmının hiçbir sosyal güvenlik kapsamında herhangi bir yerle ilişkileri yok. Sosyal güvenceleri de yok. Hani işsizlere şu kadar para verdik, şunlara bu kadar para verdik deseniz dahi zaten bunlar o skalada yer almıyorlar. Bunların önemli bir kısmı yevmiyeci. İş olunca gidiyorlar, yevmiyelerini alıyorlar, evlerine ekmek götürüyorlar. İş olmayınca da oturup bekliyorlar. 11 ay oldu. Belki daha fazla. Bu insanlar evlerine bir lokma ekmek götüremediler. Bunların çalıştıkları dükkanlar kapalı. Akşam 7'de kapatıyorsunuz. Ve bunlara diyorsunuz ki sen yine evine ekmek götürme. Ne yap? Öl. Açlıktan da ölebilirsin, intihar ederek de ölebilirsin. Kimisi intihar ederek ölmeyi seçmiş, kimisi açlıktan ölmeyi bekliyor. Bunun ülkenin kasasının boş olduğunu düşününce bunlara verecek paraları kalmadığını da biliyorum. En azından bir bırakın. Daha uygun mekanlarda, daha önlemler alarak ama denetimleri de sıklaştırarak, öyle sizin kongrelere benzemesin bunların müzik yaptığı yerler. Öyle lebalep doldurmayın. İnsanları iç içe sokmayın. Birbirlerinin omuzuna bindirmeyin. Ama düzgün, insanların sağlıklarına zarar gelmeyecek şekilde lokallere çalışma izni verin. Bu çocuklar da ekmek paralarını kazansın. Yoksa bu intihar haberleriyle beraber açlıktan öldü haberleri, intihar teşebbüslerini daha çok duyuyoruz gibi geliyor.
Peki başkan, ne yapacağız? Yani bu 300 bin sadece Ankara'da bu eğlence sektöründe çalışanlar var. Toplam Türkiye rakamı 2 milyon insan. Şimdi bu 19'dan sonra açılmama kararı kimilerine göre salgın nedeniyle alınması gereken bir önlem, kimilerine göre de ideolojik bir tercih. Şimdi hangisine inanacağız bunu? Neden bu insanların sorunlarını salgınla mücadele çerçevesinde çözecek bir formül geliştirilmiyor? Yani bir şey yapılması gerekmiyor mu sevgili başkan?
Ben eğer salgınla alakalı olduğunu düşünsem bu kongrelerin böyle yapılmayacağını görmem gerekiyor. Yani orada salgınla mücadele yasası alıp kongrelerinizi burada böyle yapıyorsanız buradaki bu müdahale salgınla alakalı değil. Bunun ismi sosyal yaşama müdahale. Yani onların istediği gibi yaşamayan insanlara karşı bir tutum bu, bir tavır sergileme. Yani ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar ya. Sizin bu tavrınızla Sizin beğenmediğiniz, sizin yaşamlarından hoşnut olmadığınız hiçbir insan camiye dönüp sabah namazında benimle beraber saf tutmadı. Ama sabah namazında benimle beraber saf tutan adamlar da sizin bu taassubunuzdan rahatsız olup camiden kaçtılar. Bir de böyle bir şey var. Yani bu doğru bir ideolojik yaklaşım da değil. Bu baskı insanları yaşantısına müdahale eden bu baskı insanları daha dindar yapmıyor. Aksine uzaklaştırıyor. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o rektöre gösterilen tepkide o başörtülü kızları nasıl izah edeceğiz? Yanında hiç kendisiyle aynı dünya görüşü paylaşmayan, farklı ideolojik yaklaşımları olan iki tane genç bir aradaydı orada da. Farklılıklara daha olumlu yaklaşmak lazım. Daha hoşgörülü yaklaşmak lazım. Aksi halde insanların yaşantısına müdahale ederek bu olayları çözemiyorsunuz. Aksine düşman biriktiriyorsunuz. Gerek yok ya. Birilerini sevmeyebilirsiniz ama düşman olmaya gerek yok. Gerek yok. Düşmanlık yapmaya da gerek yok. Çünkü düşmanlık yaparken sonuçta rastladığınız tablo sizi de rahatsız eder. Ben inanıyorum bu müzisyenin kendisini nasıl intihar ettiği bilmiyorum ama intihar etmesinden benim kadar en az Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili arkadaşlar da rahatsızdır. Orada oy veren vatandaşlar da rahatsızdır. Yani bir insanın ölümü kimi sevindirebilir? Ama aldığınız kararların sonucu bir insanların ölümüne sebep olabiliyorsanız orada biraz kendinizi sorgulayın derim.
Vicdan yapması gerekir değil mi?
Evet, evet. Önemli.
Bir de şey var. Mesela bu alkol sağlığa zararlıdır. Onu söylüyoruz arkadaşlar peşine. Ama ya bu içkilere %178 ÖTV KDV var. Hala ülke genelinde her gün, hemen hemen her gün alkol zehirlenmesine ölen insanlar var. Şimdi bir de bir araçlara uygulanan inanılmaz yüksek vergi var. Yani dünyanın en çok vergi ödeyen vatandaşlarından biri Türk vatandaşıdır. Şimdi içkiden de vazgeçtik. Alkol sağlığa zararlıdır. Yani %178 olsa, yani ölseler bile dönüp bakmayacak insanlar. Çünkü siz içkiyi yasaklama noktasına kadar getirmişsiniz. Yani bu fiyatlarla içme diyorsunuz ya da zıkkım iç diyorsunuz. Neyse.
Valla ben insanlar hayır karar verdik bundan sonra içmiyoruz dese hükümetin çok telaşa kapılacağını düşünüyorum. Çünkü o kararı veren adamın maaşı da o içkiden aldığı vergiden çıkıyor.
Değil mi?
Bizim arkasında namaza durduğumuz imamın maaşını da oradan veriyoruz.
ÖTV'lerden, KDV'lerden.
Dolayısıyla o ÖTV KDV'ler ciddi bütçede bir rakam işgal etmeye başlamış. Yani millet toptan karar verse içmiyoruz dese hükümet aman kardeşim bir durun diyebilir. Yani öyle de bir noktadayız. <laughs> Ama araçlara geleceğim. Araçlarda bugün bir araç alıyorsanız kendinize 3 araçta Devlete alıyorsunuz.
Ya çok
Bak.
Başkan, onu soracağım. 97 bin liralık araç nasıl 1 milyon 506 bin liraya çıkar ya?
Evet, 397 bin liralık bir araç 1 milyon 506 bin lira.
Bana bir anlatın gerçekten.
Bunun ismi şu. Ben kendime bir araç alıyorum. 3 araçla devlete alırsam ancak ben bu araca binebiliyorum. Yoksa binemiyorum. Yani ben işte arkadaş artık emekli oldum. Bir araç almak istiyorum. Yeter bu kadar, işte abonman <laughs> biletim de eskidi. Ben bir araca bineceğim. Devlet diyor ki hayır kardeşim, önce bana 3 araç alacaksın. Ondan sonra kendine bir araç alabilirsin. Ya ben sana işte 30 sene çalıştım, 25 sene çalıştım. Yetmez. 3 araçla alacaksın. Ondan sonra sen bir arabaya binebilirsin. Başka türlü senin arabaya binme şansın yok. Bakın 397.170 lira olan bir aracın sadece ÖTV'si 873.774 lira. Hemen hemen iki mislinden fazla. 3 misliye yakın bir ÖTV'si var. %18 KDV ekliyorsunuz buna. 228.770 lira. Motorlu taşıt vergisi 6.393 lira. Tescil işlemleri de 700 lira. Yani bu paranın %26.36'nın içinde ne var biliyor musun? Aracın fiyatının içinde. Üreticinin karı var. Üreticinin devlete ödediği kendi vergiler var. Satıcının karı var. Ona rağmen %26'sı. %74'ü devlete gidiyor. Bu çalışanların SSK'sı falan da var. Vergileri de var bu %26'lık dilim içerisinde. Peki aracı aldığınızda devlete verdiğiniz bu paralar ne oluyor? %74 aracı verdiğiniz paranın %74'ü vergi olarak gitti. Bu paranın önemli bir kısmı sizin pandemide aldığınız paranın %50 fazlasıyla 1,5 katı beşli çeteye gidiyor. Bu vergiler onun için alınıyor. Yani araçların bu kadar pahalı olmasının sebebi beşli çeteye para yetiştirmek için. Onlara para yetiştiriyoruz. Şimdi bu hafta bir kanun geliyor.
Evet, bu torba yasa çok enteresan.
O kanunda ne var biliyor musunuz? Yarın öbür gün bu arkadaşların alacakları sıkıntıya düşmesin. Biz bunu hazineye de dahil edelim de bu arkadaşı Galata bankerlerine devleti teslim edenler gibi bunlar da ülkenin hazinesini beşli çeteye bağlıyorlar. Önümüzdeki yıllar için bile. Hazine bunların borçlarını biz Osmanlı döneminden kalan borçları Cumhuriyet döneminde ne kadar zorlanarak ödedik. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sonra da Türkiye 84 milyon bu beşli çeteye çalışmaya devam edecek. Bunların devletten olan alacaklarını ödemek üzere hepimiz çalışacağız. Vergiler vereceğiz, yorulacağız, koşacağız. Aman bu beşli çete mağdur olmasın diye. Türkiye bu hafta böyle bir kanunu da yapmak üzere mecliste toplanıyor.
Bu 15 Mart'a geri dönük nasıl böyle bir yasa olabilir ya? Yani niye 15 Mart? Niye 15 Mart 2020'den itibaren? Yani öyle bir tarif koymuşlar ki anlıyorsunuz ki siz bir şirketin sıkıntısını tarif ediyorlar.
Evet, orada bir şirketin bir sıkıntısını tespit etmişler. Bu sahibi de zaten, ben merak ediyorum ya, insan kendi şirketi olsa bu kadar uğraşmaz. Yani ben Cumhurbaşkanı olsam, kendi şirketim olsa bu kadar uğraşabilir miyim? Yani derim ki ya bu anlaşılır, benim şirketim yani farklı olur falan gibi. Orada ne kadar özdeşleşmiş ki bu beşli çeteyle iktidar artık onların istediğine göre kanunlar yapmak durumunda. Yani 84 milyonun iktidarı değil, 5 milyon, 5 tane bu. Ben onlara bazen Türkiye'nin kanına emen vampirler diyorum da durmadan dava açıyorlar. Bir daha söyleyeyim. Türkiye'nin kanına emen bu vampirlere özel bir kanun çıkartıyor şu anda meclis. Ona hazırlanıyor.
Çok acı değil mi bu Sayın Başkan ya?
Ya acı değil, bunu Türkiye bir başka yerde anlatamaz ya. Emin olun anlatamaz. Kişiye özel, şirkete özel kanunlar çıkartıyoruz. Hoş bizim mecliste zaten bu dönem yaptığımız şeylerin tamamı böyle. Biz kanun, meclis kanunu yapan yer anlamına gelir ama şu anda biz sarayın buyruklarını kanunlaştıran bir yapıyız orada. Yani saray bir şey söylüyor. Onu geciktiğimiz de oluyor. İşte böyle bir sene evveline dönük de yapıyoruz. Geciktiysek biraz geriye dönük yapıyoruz. Yeter ki sarayın buyrukları yerine gelsin. Yine bir buyruk almışlardır. Mecliste buna uygun bir kanun hazırlamış gelecek. Ama esas bütün bunlardan sonra hiç bunların hesabı sorulmayacak. Hep bunlar gelip geçecekmiş gibi düşünüyorlar. Acı olan da o. O kadar kolay değil ya. Emin olun kolay değil. Yani ben yaptım oldu, olmuyor. Bunların hesabı sorulacak. Bu hesabı sorulduğunda hiç hesap vermeyi düşünmüyorlar. Verecekleri gün akıllarına gelmiyor. Hesap sorulur. Ben soramazsam çocuklarım bana hesabını sorar ya. Baba niye orada duruyorsun sen ya? Günah değil mi? Sen benim geleceğimi ipotek altına alan bu adamlara niye hesap sormuyorsun der. Biz Sayın Meral Akşener bugün yine Sincan'daydı. Gezdiğimiz yerlerde insanlar onu soruyorlar. Siz hesap soracaksınız ama değil mi diyorlar. Yani insanlar emin olmak istiyorlar. Bu yapılanın yapanın yanında kar kalmasını istemiyorlar. Çünkü bunlar böyle göz yumup kapatacağınız paralar değil. Türkiye'nin geleceğini ipotek altına alıyorlar. Bakın karayollarına olan yükümlülüğünü karayollarından alıyorlar. Hazine Bakanlığa bağlıyorlar. Hazineye bağlıyorlar yani. Ulaştırma Bakanlığı'na veriyorlar. Oradan hazine yükümlülüğü almış olacak. Bu şekilde giderlerse ne olur? Hem vallahi hem billah.
Sokağa çıkamazlar. Bunların hepsi anlatılacak. İnsanlar görecekler. Siyasetçinin iktidardan gittikten sonraki tavrı çok önemli. Sokakta nasıl karşılaşacaklar? İnsanlar bunlara neler söyleyecek? Hiç onları akıllarına getirmiyorlar sanıyorum. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nde siyaset yapıp ayrılan birkaç arkadaşla görüşüyorum. Onlar özellikle küçük yerlerde siyaset yapanlar şu anda başka partilerde olmalarına rağmen o günün hesabının kendilerine sorulduğunu anlatıyorlar.
Hala.
Evet. Yani şu anda başka partiye gitmişler.
Olsun yani.
Adalet ve Kalkınma Partisi, sen de o zaman oradaydın diyorlar. Sen de o zaman oradaydın. Bu yapılırken sen niye bağırmadın? Sokakta soruyor ya insanlar. O arkadaşlar da bu şikayetlerini gelip getiriyorlar. Yani insanlar biz evet bunları gördük, o yüzden ayrıldık dememize rağmen hayır sen o zaman ses çıkartmadın diye suçluyorlar onları.
Peki başkanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin işiniz var biliyorum, sizi yolcu edeceğiz.
Evet, meclis çalışıyor.
Çok teşekkür ederim.
Devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Peki.